Selamun aleyküm. Merhaba canım ciğerim sayın arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Gördüğünüz gibi çayımızı ateşe koyduk. Kaynamasını bekliyoruz. Ay ay. Oh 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 oh.
Çay çay. Sıcak yanıyor ateş.
Şöyle hayvanları da göstereyim ben size. Şöyle hepsi dağılmış. Şu aşağıdaki de zaten bizim köy. Şöyle göstereyim. Şöyle yakınlaştırayım. Şu karşıda da bir köy var zaten. Şuralarda zaten ana yol şurası. Şurada. Ya! Haydi gönlüm sen söyle. Susma gönlüm sen söyle. Aşkını sevgiliye. Sma!
Haydi kızım sen söyle.
Yusuf.
Ha, böyle söyle. Haydi kızım sen söyle. İşeden koyacak bakıya koyacaksın. Oho, Kur'an yere ziyafet ya.
Bugün ne var Yusuf?
<laughs>
<laughs> Ziyafet. Ay.
Aç kerbe ve simirim.
Şöyle arkadaşlar manzarayı göstereyim ben size.
Hayvanlar gitti hayvanlar. Hasan! Hasan! Hasan!
Çavaçı bu.
Hep karı. Tak tak! Vara vara! Bakışları nimet nimet.
Bakışları nimet nimetmiş.
Kaçmışlar ki yazdı kuzum.
Bakın şöyle arkadaşlar, şu karşı dağlarda kar yağmış zaten bizim buralar.
Vay uhu, çay çıkarlandır aldı.
Maşallah zaten daha dağlarını yaşıyoruz biz buralarda.
Bakın çay kali vara vara Kur'an hamudur yasri.
Keli.
Anası kaynıyor buz gibi. Hasan!
Yusuf çay demle canım.
Bak, bak su buz tutmuş görüyorsunuz.
Çay damla Yusuf'cum.
Her her.
Aralo.
Xozi xozi takipçi de çiğne inşallah.
Xozi takipçin olmasın.
Abela kalırsın.
Oh.
Gülüp kalırsın öyle bana baka baka. Gülersin öyle.